Yarış son düzlükte kazanılır. Bunu ancak kazananlar bilir. Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Yektug Mat Yasin Kara. Metin Yayınları harika bir soruyla karşınızdayım arkadaşlar. Hem geometri bilgimizi konuşturacağız. Bittim şu an. Şu an bittim. Çalsın sirenler. Kaç. ÖSYM kaç bizden. Geliyor gençlik. Çözeceğiz soruları. Evet, güzel bir giriş oldu arkadaşlar. Ben de atmosfere girdim iyice. Şimdi bu soruyu hep beraber çözelim. Arkadaşlar öncelikli olarak bu sorumuzda integral yorumuna geçmeden önce altıgen yorumu yapmalıyız. Fakat şurayı ben bir okumak istiyorum. Gerçel sayılarda tanımlı ve sürekli bir f fonksiyonunun grafiği dik koordinat sisteminde çizilip grafiğin bir kısmı düzgün altıgen bir kağıt ile gösterildiği gibi kapatılıyor. Buna göre eksi 1'den 1'e fx dx integrali aşağıdakilerden hangilerine eşit olabilir diyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, bir kere altıgenle ilgili bazı yorumlar yapmak istiyorum ben. O zaman şuraya şöyle güzel bir hemen altıgen çiziyorum. Tamam. Altıgenimi çizdim. Altıgenimi çizdikten sonra altıgenle ilgili şu bilgileri bir hatırlatayım. Bakın eksi 2'den 2'ye. Burasının uzunluğu ne kadar arkadaşlar? Burasının uzunluğu 4. Yani şu uzunluk ne olacak? 4 olmuş olacak. Peki eksi 1 1 diyor. Ben eksi 1 ve 1 noktaları ile ilgili acaba bu uzunluklardan bir şey oluşabilir miyim arkadaşlar? Bakın burada eksi 1 ile 1 var. Acaba burada da eksi 2 ile 2 var. Bir şeyler olabilir mi? Bu bir şeyleri daha görmek adına şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Şöyle yukarıdan aşağıya bir dik çeksem. Şurası 60. Burası da 60 arkadaşlar. 90 60. Burası 30. Aynı şekilde yine şuradan da aşağıya şöyle bir dik çeksem. Orası da ne olur arkadaşlar? Şurası 30 olur. Burası 60 olur. 90'ın gördüğü, bir dakika onu şöyle söyleyelim. Şu 4 ya. Altıgende bu 4 ise arkadaşlar burası neydi? 2 idi. Biliyorsunuz altıgende en uzun köşegen 4 ise burada bir kenar 2 olacak. Onun yarısı olacak. Orası 2 ise burası da 2. Burası da 2. 90'ın gördüğü 2 ise 30'un gördüğü 1. Aynı şekilde arkadaşlar burası da 1. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Şuradan şöyle aşağıya gelsem şurası eksi 1. Şuradan şöyle aşağıya gelsem o zaman burası ne olacak arkadaşlar? 1 olacak. Çünkü neden? Şu aradaki uzunluk 1 birim olmalı. 1 birim sağa gelsen eksi 1. Bu uzunluk 1 olmalı. 1 birim sola gelsen 1 oluyor. Tamam. Şimdi ben burada hangilerine eşit olabilir dediği için arkadaşlar bir aralık bulmak zorundayım ki burada karar vereyim. Şimdi ben grafiğin burada kaybolduğunu görüyorum. Peki benim bu grafiğim buradan sonra acaba nasıl hareket etti? Ben bunu çok merak ediyorum. Yani burada evet sürekli mecburen kesilmeyecek, böyle buraya bir şekilde ulaşacak. Ama nasıl ulaşacak ve ben buradan ne çıkarabilirim? Şimdi arkadaşlar Eksi 1'den 1'e fx dx'ten ben alan yorumu yapabiliyordum biliyorsunuz. Alan hakkında bazı verilere ulaşabiliyordum. Burada ben maksimum ve minimum olması adına şöyle bir şey yapacağım. Bu grafiğin şöyle devam etmesini isteyeceğim. Bakın böyle maksimum bir alan verebilmesi için ya da şunun maksimum çıkabilmesi için diyelim daha doğru olur. Şöyle bir grafik olsa, şöyle bir grafikten bahsetsek. Olabilir mi? Çok rahat olabilir. Ve böylece dikkat edin. Eksi 1'den 1'e fx dx dediği zaman benim şuradaki alanı bulmam gerekecek. Dikkat edin, eksi 1'den 1'e benim şuradaki alanı bulmam gerekecek arkadaşlar. O alanı da tarıyorum. Bu alan benim şu integralimin alabileceği maksimum alan olur. Şu alan benim integralimin alabileceği maksimum alan olur. Peki o zaman ben buradan maksimum alanı söyleyebilirim arkadaşlar. Şurası ne? 2 birim. Peki şu 31'i görüyor. 60 neyi görüyordu? Kök 3'ü görüyordu. O zaman şurası kök 3 uzunlukta. Bakın tam şurası, tam şurası arkadaşlar kök 3 uzunlukta. Şurası 2. Bu dikdörtgen alanı nedir? 2 çarpı kök 3'ten 2 kök 3 oluyor. O zaman eksi 1'den 1'e kadar fx dx'in maksimum değeri ne olacak arkadaşlar? 2 çarpı kök 3'ten 2 kök 3 olacak. Peki bir de bunun minimum değerini bulalım. Arkadaşlar minimum değeri de aynı şekilde olacak ama ben hemen yine göstermek istiyorum. Daha iyi anlaşılsın diye. O zaman bu alan şöyle olsun ki şöyle olsun. Heh. Şu anda dikkat edin. Eksi 1'den 1'e kadar, bakın dikkat edin. Eksi 1'den 1'e kadar minimum yani alan maksimum ama x eksenin altında olduğu için integralin sonucu minimum çıkacak arkadaşlar. Peki burada oluşan şekil ne? Eksi 1'den 1'e kadar oluşan şekli inceleyelim arkadaşlar. Yine şöyle bir dikdörtgen çıkıyor. Bu dikdörtgenimizi yine şöyle boyayalım. Şurası ne kadar? 2 birim. Aynı şekilde arkadaşlar. Şu uzunluk yine kök 3. O zaman burası ne oldu? Eksi 2 kök 3 olmuş oldu. Peki buradan ne yapabiliriz? Şöyle bir yorum yapabiliriz. Demek ki bu integralin sonucu maksimum 2 kök 3, minimum da eksi 2 kök 3 olacaktır. Peki şöyle bir şey diyebilir miyiz? Hangileri bu aralığa girer? Kareyle kıyaslayalım arkadaşlar. Bunun karesini alın. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. Bunun da karesini alın. Eksi 12. Bunun da karesini alın. 9. Bunun da karesini alın. 1. Bunun da karesini alın. 12. Hangilerinin kareleri bu aralıkta kalıyor? Eksi 12 ile 12 arasında. 1 ve 2'nin kalıyor. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? 1 ve 2 Ceyhan olacak. Arkadaşlar bu sorumuz Metin Yayınları AYT denemesinden. Ben burada şu yorumu da özellikle yapmak istiyorum. Bakın diyor ki bu grafiğin diyor hani şu altıgen üzerine örtülmüş. Dolayısıyla hani bu grafik maksimum yani şu integralin sonucunun maksimum çıkması için x ekseni üstünde maksimum bir alan yapması gerekiyor. O maksimum alanı ancak şu şekilde yapabilir arkadaşlar. Çünkü neden? Ben daha fazla yukarı çıkamam. Belki aklınıza şu gelmiş olabilir. Hocam böyle daha yukarıdan olmaz mı? Olmaz. Çünkü neden? Grafiğin üzerine bu şekil gelmiş. Yani grafik mecburen bu şeklin altında olacak arkadaşlar. O yüzden maksimum alana ulaşabilmesi için şu hareketi yapması gerekiyor.
Tamam. Tam maksimum alanı böyle dolaşabilir. Yine aynı şekilde maksimum alanı böyle dolaşabilir arkadaşlar. Şöyle de maksimum alanı dolaşabilir. Ama burada önemli olan integralden alana gitmek. İntegralden alana giderken biliyorsunuz x eksenin altında mı üstünde mi olduğu çok önemliydi. Maksimuma giderken bu şekilde x eksenin üstünde kaldım. Aynı şekilde arkadaşlar minimuma giderken de bu şekilde x ekseninin altında kaldım. Yani eksi 1 ile 1 arasına bakın, dikkat edin. Eksi 1 ile 1 arasındaki şu alan ne oldu? X eksenin altında kalmış oldu. Buradan maksimum ve minimum yorumu yapmış olduk. Bence bu anlamda çok güzel bir soruydu. Bayağı bir şey katmıştır diye düşünüyorum. Arkadaşlar güzel bir sorunun sonuna geldik. Ben bu soru vesilesiyle Metin Yayınlarına da teşekkür ediyorum. Bu tarz soru çözümleri için oynatma listemi aşağıya bıraktım. Pes etmek yok. Çalışmaya devam. Günde birden fazla video atmaya çalışıyorum. O yüzden takipte kalın. Bu arada KPSS denemem çıktı arkadaşlar. YKS tayfa olarak KPSS'ye giren muhakkak bir akrabanız vardır. Onlara tavsiye ederseniz gerçekten mutlu olurum. Rakip eleyeceğiz diye benim kanalı tavsiye etmiyorsunuz. Bari bu şekilde KPSS'ye giren yakınlarınıza tavsiye ederseniz gerçekten mutlu olurum. Birbirimizi artık bayağı bir şekilde tanıyoruz. Zaten buraya kadar dinlediyseniz de yoruma ne yazıyorsunuz? Aslan yazın sadece. Aslan. Sadece aslan yazın. Ama Fenerli Fenerbahçe falan takım gelir aklınıza. O yüzden Kartal yazın diyeceğim. Ulan şimdi bu sefer Beşiktaş gelir. Daha böyle tarafsız bir hayvan. Kaplan. Tamam. Sembol olmuyor. Kaplan. Kaplan yazın yoruma. Görüşürüz.